Merhaba arkadaşlar. Bugün yine aksiyon dolu bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sıra geldi. Katil kediyi katil kediyi arıyoruz. Evet, yanlış anlamadınız. Katil kediyi arıyoruz bugün. Yanımda Arif var burada. Bugün katil kediyi arıyoruz. Bugün katil.
Katil kedi başladı.
Abi bir olmuyor ki, bir durmuyor ki. Katil kediyi arıyoruz. Bize izin vermiyorsun.
Katil kedi geliyor arkadaşlar. Burada tekiz.
Arkadaşlar şu anda Arif var burada yanımda.
Arkadaşlar katil kedi geliyor.
Oğlum bak ciddiye almıyorsun belki ama.
<laughs> Tamam tamam. Katil kedi geliyor. Katil kedi seni tırmıklayacak.
Arkadaşlar şimdi videoyu bir durduruyorum. Arkadaşlar şu anda annemin bir dakika. Işığı açayım ben. Heh, flaşı kapattım şu an. Şu anda annemin telefonu var yanımda. O annemin telefonuyla katil kediyi arıyorum arkadaşlar. Bakın gözünüz önünde arayacağım. Bir dakika şifreye gireyim. yirmi dört yirmi dört harf. Tamam. Telefon şu şekilde açıldı. Şimdi bir arkadaşlar şuradan şöyle tabi bir arayacağım.
Sayın abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyin.
Yanlış attım şu an. Şu anda e, başka birini aradım.
Please check the number. Ya sevgilim ben sana bayılıyorum. Sana sana. Senin her yerin.
Alo.
Çok bayılıyorum. Evet. Zaten babanın istediği her şeyi yapıyorsun. Babanın istediği
Arkadaşlar şimdi arayacağım buradan. Arıyorum. Niye açmıyorsun ya?
Açıyorum. Aranıyor şu an.
Abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
beş yüz yirmi numaralı.
Lütfen tekrar deneyiniz.
Nasıl?
The number you have called is not in service.
beş yüz yirmi yazınca açıyordu bu.
Please check the number and try again. Sayın abonemiz yanlış ya da
Lan. Bir daha deneyeyim. bir bir bir.
abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Tamam, bu da olmadı. Bir daha arıyorum. Çalıyor. Aha, açtı. Açtı. Lan aranıyor yazıyormuş öyle.
Sayın abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Aranıyor yazıyor öyle. Açtı mı? Açtı. Görüntülü aradım, açtı. Asiktir. Katil kedi. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Ne istiyorsun?
Ne?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun mu? Peşimi bırak abi, peşimi bırak. Abi bak burada bütün kardeşlerim, takipçilerim seni soruyor. Bırak artık peşimi. Yüzünü gösterecek arkadaşlar, yüzünü gösterecek bir şeyler yapıyor. Aha siyah bir şey tuttu.
Seni öl.
Aha seni öldüreceğim dedi arkadaşlar. Kapat kapat kapat. Yürü git lan. Kapat kapat kapat. Aha hala. Şu. Kapat kapat. Kapat ha. Oh. Bakın arkadaşlar, inanmayanlara göstereyim. Bak, bir daha arıyorum. Bakın arama. Bakın. Arama sonlandırıldı. Arkadaşlar arama sonlandırıldı. Açtı, açtı, açtı. Niye karıştım ki ben bu işlere ya? Niye karıştım abi? Bir gün geldin çiftlikte öldürdün bizi ya. Niye karıştım abi ben bu işe ya? Ricardo.
Abi niye uğraştım ben bu işe? Niye niye niye? Ya niye böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar aradım, açtı. Sesi de böyleydi. Yapabilir miyim acaba? Ne haber? Olmuyor. Ne? Hiç olmuyor. O böyle konuşuyor. Ben böyle konuşuyorum. Ne haber? O. Bir şeyler diyor ama çok ince bu arada arkadaşlar sesi. Böyle konuşuyor. Ben oluyor aslında. Ama olmuyor, yapamıyoruz işte. Uğraşıyorum sizin için. Yeni video atın diyorsunuz. Atıyorum, izleyin izleyin. Video atıyorum, dört görüntüleme oluyor çarşamba vlogda. Katil kedi peşi, katil kedi katil kedi beni yakaladı, yardım edin videosunu izlemediyseniz e, yukarıda kartlar çıkacak. Oradan izleyebilirsiniz. Şuralardan kartlar çıkacak, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yapabileceğim hiçbir şey yok. Aradım, katil kediyi açtı. Dikkat edin, sizin evinize de gelmesin. Dikkat edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Lan ne oluyor? Lan lan elektrikler gitti. Flash aç. Arkadaşlar elektrikler gitti şu anda. E karşı. Bir şey mi geçiyor buradan? Karşı taraflar yanıyor. Siktir, katil kedi mi geldi acaba? Bir açayım ışığı. E, ışık da açıldı. Işık açıldı. Flash kapalı şu an. Siktir, bir anlık oldu herhalde. Yokacağım dolabın içinde. Ne oldu? Hmm. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu ilk şarkım. Sonra gelirsin her yardım. Baktım baktım Messi'yi sona attın. Virüs geldi. Maçlar sona erdi. Her şey çok sıkıcı. Dünya çok sıkıcı. Çık dışarı smacı at. Her gün ellerimi sonra gelirsin her yardım. Baktım baktım Messi'yi sona attın. Virüs geldi. Sona erdi. Her şey çok sıkıcı. Dünya çok sıkıcı. Çık, çık dışarı smacı at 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 at. İpeğe bak. Bozla roda tasma tak.